Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş.
Aslında alınırdı ya o.
Bugün abonelerimle URF oynuyorum. İnşallah güzel bir zevkli bir oyun olur. Bende şey var, Sinci bana verebilirsiniz. Cannon'ı da verebilirsiniz. Zar atacağım, çabuk söyleyin ama. Al Cannon'ı ver. Ver Cannon'ı ver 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 ver. Zar. Varus geldi. Güzel abi.
Değiştireyim mi? Varus'u versene bana.
Al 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 çabuk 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 çabuk. Abi çabuk. Karma. Güzel, karma da olur.
Abi Varus gibi bir hero'yunuz.
Abi Varus gibi aradın. İstedin diye verdik. Yoksa niye vereyim ben sana Varus ya?
Sağ ol. <laughs>
<laughs>
Güzel, hadi bakalım. Abonelerle URF keyfi. Yalnız çok zevkli ya URF.
Cihat
Efendim Süleyman.
taşı bizi Cihat. 1 vs 5'te yendim. Bizi de taşırsın.
Tamam.
İnanıyorum.
Tamam Süleyman.
Hangi lane'lere dağılıyoruz?
Abi ben her lane'e giderim. Ama benim yanıma...
Ben bota gideyim o zaman.
Ben tek bile oynarım abi, fark etmez.
Şu şarkının sesini kısayım ya.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bota gidelim abi, 4 kişi. 5 kişi.
<laughs>
Işınlan var zaten. Işınlanla lane'lere döneriz.
Olabilir. Valla mantıklı yani.
Benim Q var. Swain de kapan açarsa, Ali de kapan açarsa tamam. Garanti kill hani hiç kaçamaz.
Madem 5 kişi girdik, bir invade falan da atalım ya.
Jungle dönmüyorlar ki, lane'e gidiyorlar.
O da doğru da ne bileyim, belki beklerler ormanda.
Ben direkt uzun kılıç.
Biz şey yapıyorduk. 5 kişi topa çıkıyordu. 4 kişi topa çıkıyordu. Biri bot çalısına gidiyordu.
O zaman bot çalısına gidelim aynen.
Toptan kill aldıktan sonra bot çalısına ışınlan atıyorduk. Bottan kill alıyorduk. Sonra lane'lere dağılıyorduk.
O da mantıklı da 4 kişi çıkar mı ki?
Çıkartırız ya. Yani direkt biz hurra koşalım bence.
Bota bota.
Ne tarafa? Bota mı?
Aynen bota. Direkt bot çalısına.
Hemen senin
Kaç saniye? 2 saniye. Çok güzel.
Akın neredesin Akın?
Sürekli Q atacağım. Q spam. Q spam. Let's go. Go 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 go. Bizim picklerimiz de çok güzel yalnız ha.
Cihat hemen hayranlarından biri aşağıya yazdı baba diye.
Ben Q mu açsam W mu açsam?
Sen W aç istersen yere bir daha tutturmak için.
Aynen, bence de W aç.
Şu an açmıyorum.
İşte adamlar da 5 kişi oradaymış.
Birini tutarsanız açacağım.
<laughs>
Onur abi niye gözüktün Onur abi? Burada
Gel
Gir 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 gir
bekle.
gel gel gel.
gir.
Aa, teleport gel, teleport gel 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 gel.
Aa, ışınlan geliyor. Şşt, gir gir çabuk.
Bekleyin abi.
Allahu Ekber! Iskaladık. Ya bak Onur abinin attığı
<laughs> Onur abi öldü.
Bak bak bak, şuna
flash'a bak ya.
Gördüm gördüm gördüm.
bak ya.
Tamam görmedim.
Ya kör oldum, kör göremiyorum, ne gördün?
Videoda kesin onu.
<laughs>
<laughs>
Tamam, kim gidiyor? Biz kalalım burada Lux'la.
Tamam ben tapa gidiyorum ya.
Lafını belli etti.
Middeyim ben.
Ya da ben mid'e geçiyorum. Tamam hadi.
Ben gittim tapa. Bir de Cihat geçti abi.
Ben mid'e geçiyorum.
Sen ya tapa gel ya da botta kal.
Middeyim ben abi.
İçeride.
Ha Cihat senin karşılaşman. Zilean vs şey. <laughs> Swain.
Abi Swain her türlü alıyor ya. Zilean early'de çok kötü.
Değil, Q3 saniyede geliyor ya, çok uzun.
4 saniye kanka Zilean'ın. Sonradan 2.5'a düşüyor.
Yok yok, şeyden bahsediyordu. Lux'tan.
Ha.
Sıçra attı.
Sıçra attı.
<laughs>
Be.
Abi Karma da çok iyiymiş ya. Baksana sürekli Q spam. Neyse biraz tutturmaya başlayalım artık. Random atmayı bırakayım.
Güzel abi.
O değil, bu Ezreal ne Q tutturuyor bana ya.
Aa, çok güzel.
Baba bu oyun çabuk biter, sakın kulelere vurmayın ha.
<laughs>
Oğlum her Q attığında ö ö ses çıkarıyor bu ya. Kötürüm gibi. Ö.
Dikkat et oğlum, minyonların arasındasın çok. Ah be.
Fuck you.
<laughs> Oğlum adam sıçra tutturuyor lan.
Ö. Abi çok komik ya şuna sürekli ö. Ö.
Niye ben öyle bir şey yaptım?
Abi ben niye E'ye bastım amık?
Ben bunları lane'e sokmuyorum yalnız.
Abi öleceğim bak, minyon bitti burada.
Fuck. Fuck abi, SS nerede SS? Where is the SS ya? Fuck you, fuck you bot.
Abi
Abi yalnız nasıl çatır çatır skill atıyorum. Çok eğlenceli ya.
2 saniyede TP geliyor, ne sesi ya. <laughs>
biz bronzuz. Bizden SS bekleme. Biz küfür ederiz anca bu kadar.
Ya Süleyman. Ya bu Süleyman'ı almayalım dedim ben size. Niye aldık Süleyman'ı?
Odayı ben kurdum. Ne beni almaması.
Abi çok kanserim, çok kanserim.
Nasıl?
Abi buranın en güzel hero'larından bir tanesi bence Karma.
Parmağı iyi gider ya.
Abi tank mı kassam?
O tank karma da çok güçlü yalnız.
Aslında bir dene. Çok hani leşçi olur böyle.
Abi tutturamadı. Tutturur diye flash attım.
<laughs> Onur abi her ulti geldiğinde spamla, tamam mı abi? Çok iyi.
Abi ben bota falan inebilir miyim veya tapa ya? Ben bir kişinin karşısında durmak istemiyorum. İki kişi istiyorum.
Ben mide mi geleyim?
Vallahi abi iyi olur.
Ben geçerim bir de.
Bir ward falan atın.
Tamam hayır hayır, ben geçeyim ben geçeyim. Ben fedim şu an.
İyi tamam.
İki kişi istiyorum karşımda ya. Sürekli skill spamlıyorum çünkü.
Ben geçeyim mi de o zaman?
Ben geçtim oğlum, geçtim. Şimdi bir şey yap.
Ben de topa mı geleyim?
Alın. Ağzına sıçarım.
Ali az bekle, geleceğim ben topa şimdi.
Ben 2 vs 1 yapıyorum. Sıkıntı yok, ben 2 vs 1 de yaparım.
Abi çok güçlüyüm, çok güçlüyüm. Çıldırıyorum. Bu ne?
Bir attı amına koyayım.
Abi hani buraya geldim adam gelsin diye, adam yok.
Ya benim kilimi görmen lazımdı yalnız senin.
Lan ölmüyor <laughs> kule.
Bunun sıçrası yok bu arada. Q tutturursan öldü.
Abi.
Ana ulti de basamadı adam.
Cihat kalkan nerede Cihat?
Kanka denedim ama olmadı Akıncığım. Ali?
Efendim?
Conan'da benim gibi kanserliyor musun? Öyle duydum. Gidip bizimkilere vurup vurup duruyor musun?
Ya başka türlü sarmıyor ya beni. <laughs> Yok craftingmiş falan filan.
Abi nereye gittim ya?
<laughs> Abi sürekli kalkanım var amık. Kalkanım bitmeden kalkanım geliyor. Şu farmları bir çıkaralım aradan önce. Ya bu Urf'ta kalkan olup bir de sürekli skill atabilen karakterler ön plana çıkıyor ya. Hani base atmıyorsun.
Ama kalkanlar nerflü %50.
Olsun kanka. Yine çok fazla yani şu an. Adamın bütün Q'larına şey basabiliyorum. Flash attı. Nice. Bayağıdır base atmıyordum ama. Ne yapalım? Şunu alalım, şunu alalım. Full AP, pure AP çıkacağım ya. Q vurduğum yamulacak beyler. Kafası gözü patlayacak Q attığımın ya. <laughs> Öldün sonunda. <laughs> Gideceğim. Abi bu adamlar nerede? Bu rakip şampiyonlar nerede beyler?
Ah be.
Rakip göremiyorum ben map'te.
Hepsi tapa gelip ölüyorlar.
Çünkü yok ana.
Böyle kovalarsam ben ölürüm ya.
Hadi öl Cihat. Oha.
Bu arada Swain'in ultisini hiç kapatmasan da oluyormuş. Şu an ben hiç kapatmıyorum.
Abi.
Aynen mana hiç gitmiyor.
Abi çok sevdim. Karmayı çok sevdim ben burada ya. Bir daha karma gelirse bana veriyorsunuz beyler.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bir çekilişimiz var. 50.000 RP veriyoruz beyler. 50.000 RP yanında bir tane akıllı saat. Onun yanında Steam'den herhangi bir oyun, orijinal bir oyun. Onun dışında Papara'dan 10 TL'lik bakiye. Arkadaşlar altta videonun altında yorumlarda olacak bu söylediğim şeylerin çekilişe nasıl katılacağını falan. Bütün ne öğrenmek istiyorsanız hepsi videonun altında yazacak. Linke tıklayacaksınız, gideceksiniz abi. Oradan hepsini göreceksiniz. Geliyorum oraya.
Abi action yok mu action ya?
Abi midde var şu an action ama birazdan olmayacak. Abi spam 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 spam. Abi baksana nasıl vuruyorum ya. Hadi hadi sen de kalkan al hadi.
Al ben de sana verdim hadi.
Bro oğlum bitirmeyin oyunu. <laughs> Biraz zevk alalım.
Abi vallahi ben çok fazla zevk aldım yani. Abi baksana ya oğlum çok eğlenceli ya. Öldü öldü öldü. Buraya gelin. Buraya gel. Abi daha item'ım yok. İnanılmaz vuruyorum ya. Ya da şeyi alayım ya. Direkt. Maske alalım. <laughs> Abi ben daha önce neden girmedim Urf ya? Onur abi.
Oha.
Abi tek attım oradakilere.
<laughs>
Oradakilere tek attım. Abi.
Cihat Lux ultisini ölüyormuşsun gibi gözüktü yalnız ha.
Aynen sen ulti atınca öldün.
Hayır, kuleye öldüm.
Sen ne yapıyorsun lan? Allah'ım kör oldum Allah'ım.
Kim, ben mi?
Evet Ali, ne yapıyorsun Ali?
<laughs> Ne yapayım abi, sıkıştım orada.
Gitti kulenin altına flash attı ya.
Dedim iki vuruş alıp çıkarım dedim de üç vuruş sonra.
Pusalım bir yere bakalım ya. Pusalım bir şey yapsınlar. Şuraya filan pusalım bir.
Varda tabi ışınlanayım.
Çıkma çıkma Akın gel. Gel çekelim biraz. Oyun yapalım.
Vallahi ben tek başıma gidiyorum.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Abi cidden o karmaya mı geldi yani? Za.
Biraz easy oldu ya.
Give me penta bitch. Give me penta.
Bekleyin şeyde.
Cihat 50k 60k vurdu mu bu oyun?
Oha.
Cihat seri maçın mı ya?
Oyun o kadar uzamadı ya. Abi bitirmeye oynamıyorum ki. Ha ben kill almaya oynuyorum. Abi kulelere vurmayın, bitmesin oyun.
Kulelere vurmayın diyorsun da minyonlara baksana, 2 inhibitor açık.
Abi ya hep gidiyorum oraya ölüyorum. Ben kötürüm müyüm neyim çözemedim. Ölün abi ölün, hepiniz girin ölün. Abi adamları çıkartmıyoruz ki oradan şey olsun. Adamlar kuleleri tutsun. Savunsun. <laughs>
Bırak ya, bu hiç zevkli olmadı ya.
Yo bence çok zevkli oldu. Ben çok zevk aldım.
Adamlar bizim base'e girmiş yalnız.
Arkadaşlar. Abi lan öyle mi yap? Dur dur.
<laughs>
Bitmesin oyun, bitmesin oyun.
Oyun bitti.
Abi neyse birini kestim.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Çekilişe katılmayı unutmayın. 13 yaşından büyük herkes kayıt olup çekilişe katılabiliyor. Orada fazladan şans kazanmak istiyorsanız orada yapılan talimatları uygulayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.